ÇELEBİ CAM M G Z dış cephe sektör geçmişiyle gelişen ekonomik koşullar ve rekabet karşısında üretim tesisini ve ürün yelpazesini genişleterek bugünkü saygın konumuna ulaşmıştır. Firma, P V C kapı ve pencere sistemleri imalatını da bünyesine katarak sektörde her geçen gün büyümeye devam etmiştir. Firma sahibi Şükrü Çelebi'den sektördeki çalışmalarını dinledik.
doksan yedide kendi firmamı kurdum. Ee, küçük bir işletme atölyesinden, cam atölyesinden e, ve bu işin yayılma sürecine bakaraktan işte cam, P V C, alüminyum ve dış cephe olmak kaydıyla e, bugünkü sektörde bu hale geldim.
Şükrü ÇELEBİ, kaliteli üretimin önemini vurgulayarak şunları söyledi.
Ben kesinlikle birinci sınıf ürünü sana öneririm. Kaliteyi sunarım. Anlatırım. Alırsın, almazsın. Tercih senin. Yani eğer ki sorarsa mantıklı bir müşteri ise kesinlikle döneceği adres ben derim. Yani P V C yapıyoruz. Mesela bunu özellikle söyleyeyim. Bunu araştırın. Benim imalatıma da çıkın bakın. Benim imalatım yukarıda. Ben kesinlikle bir milim destek sacı kullanıyorum. İnsanlar sıfır yedi kullanıyor. Ben yarın o çerçevelerden senin eşin, onun eşi. Belki ben gittim o evi kiraladım eskaza. Benim de eşim gidebilir.
Firma ortağı Serkan Kuş, firmanın faaliyet alanları hakkında mikrofonlarımıza bilgiler verdi.
Ee, İstanbul pazarında Avrupa bölgesinde iş yapmaktayız. Büyük ufak e, yaklaşık olarak otuz kırk tane firmanın işlerini yapıyoruz sürekli. Arnavutköy bölge, bölgesinde de ÇELEBİ CAM olarak bir marka haline geldik. Dış cephe konusunda gelince de M G Z firmamız, bizim diğer firmamız e, dış cephe yani silikon cephe ve kompozit panel uygulamakta. Kompozit panel bugün betopan ve montalamadan daha kaliteli bir malzemedir. Yani e, ev ve iş yerlerinde uygulandığı zaman yüzde elliye varan tasarruf sağlar. Kaba sıva üstüne e, demir karkas yapılıp ondan sonra izocam uygulandıktan sonra kompozit levhayı uyguluyoruz. Yani binadan yirmi beş santim önde oluyor kompozit panel ve e, evdeki yalıtımı daha iyi sağlıyor. Zaten günümüzde şu anda Bayrampaşa, beş yüz evler, göçmen mahallelerinde normal daireleri de kompozit yapmaya başlandı. Bundan sonra sektörün getirdiği yeniliklere göre yani normal montalama yerine kompozit panel uygulanacaktır diyorum. Yani beş sene sonra çoğu binaların hepsi dış cephe kompozit olacaktır.
Serkan Kuş, ürünlerinin garantili olduğunu belirterek ayrıca servis hizmeti sunduklarını dile getirdi.
Isı cama beş yıl garanti veriyoruz. P V C'ye de yirmi yıl garanti veriyoruz. P V C'de yirmi yıl garanti derken sararma, işte contasında esnekliği kaybetme, aksesuarları bozulma gibi bir sıkıntı olduğu zaman tabii ki servis olarak tekrar dönüp tadilatını, tamiratını yapıyoruz.